Biz o ilk sözü verdikten sonra bizi buraya göndermeye başlayan ilahi kudret burada artık görünür olmamızı sağladıktan sonra ve bütün seslerle, bütün o görmelerle, bilmelerle tanıştıktan sonra biz, az önce dedim ya, tatlı bir unutturma yapıyor. Kesret, yani dünya hayatı, yani bu çokluk hayatı aslında biz öyle bir dalıyoruz ki fakat özümüz, kalbimiz, içimiz bize hep bir şey eksik olduğunu bildiriyor. Ve başlıyoruz bu sefer aramaya, okumaya. Bir kapı var, o kapıdan içeri gireceksiniz. O kapıdan içeri girdikten sonra kendinizle tanışacaksınız. Ama oraya kadar da mecbur kapı kapı gezeceksiniz. Çünkü aradığımız kendimiz, aradığımız kendimizdeki hakikat. Yol bu, yolculuk bu, hikaye. Çünkü bir söz üzerine buraya geldik. Kesret alemi, yani burası aslında bir keşfetme alemidir. Siz onu keşfetmeye geldiniz. Biz onu keşfetmeye geldik. Kendimizi keşfetmeye geldik. O zaman bu keşfi yaparken de ya sabırla ilerleyen bir süreç var burada. Yol hep var. Yolcular da hep var. Yolculuklar da hep var. Herkes bir yolda. Herkes bir yolculukta. Herkes bir yerlere varmaya çalışıyor. Vardığını sananlar da var. Ama aşk yolu öyle çok bulunan, buldum denilen, oldum denilen bir yol değil. Buldum dediğin nefsin, oldum dediğin nefsin, yaşıyorum dediğin hakikat. Yaşayan çok konuşmaz zaten yani. Gerek de var mı yaşayanın konuşmasına?